Keratin yağı, saçın doğal yapısında bulunan keratin proteininden elde edilen bir üründür. Saç telini besler, güçlendirir ve parlaklık kazandırır. Ne işe yarar? Keratin yağı, saçın onarımını destekler, kırılmaları önler ve elektriklenmeyi azaltır. Ayrıca, saçı pürüzsüzleştirerek daha sağlıklı bir görünüm sunar. Kimyasal işlemlerden zarar görmüş saçlar için iyileştirici bir etki sağlar. Nasıl kullanılır? Keratin yağını saçı yıkadıktan sonra nemli saç uçlarına masaj yaparak uygulamak önerilir. İsterseniz kuru saçlara da kullanılabilir. Saçın derinlemesine beslenmesi için en az 30 dakika bekletip durulamak faydalıdır. Kullananların yorumları: Elif K. İyi, saçlarım çok daha sağlıklı görünüyor, kesinlikle tavsiye ederim. Ali B. İyi, kırık saç uçlarım azaldı, etkisini hemen hissettim. Seda R. Daha önce denememiştim ama şimdi vazgeçilmezim oldu. Mehmet S. İyi, hızlı etki ediyor, birkaç kullanımda farkı gördüm. Ayşe D. İyi, parlaklık ve yumuşaklık sağladı, çok beğendim. Ahmet G. İyi, büyük bir değişim yarattı, kimyasal işlemlerden sonra harika. Canan T. İyi, saçımı besliyor ama biraz yağlı hissettirebiliyor. Burak Y. İyi, kıvırcık saçlarım daha kontrol edilebilir oldu. Merve U. İyi, bütün gün taze ve güzel kokuyor. Oğuz E. Daha az elektriklenme, kullanmaya devam edeceğim. Zeynep P. İyi, aşırı kuru saçlarım için birebir, harika bir ürün. Cem K. Fiyatı uygun, birçok ürün denedim ama bunu sevdim. Eda H. İyi, saçımın dokusu değişti, daha sağlıklı hissediyorum. Mert F. İyi, kısa sürede etkisini gösterdi, güzel bir ürün. Derya A. Kullanmadan önce kararsızdım ama gerçekten işe yarıyor.